Mersin Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Azime Telli ve Kırıkkale Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Merve Suna Özcan'la birlikte. E, Sayın Telli, Sayın Özcan hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hamza Bey, iyi yayınlar.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Hamza Bey.
Hocama selamlar.
Teşekkürler, sağ olun. E, Azime Hanım, sizinle başlayalım değerli hocam. Yarınki ziyaretle başlayalım. Az önce verdiğim o e, grafik ekranda da aslında bu süreçte neler yaşandığını da tekrar konuşacağız. Neden bugüne bu şekilde gelindi bunu da e, değerlendireceğiz ama yarınki ziyareti nasıl e, yorumlarsınız? Özellikle müzakerelerin tekrar yoğunlaşması adına burada olacağını ifade eden Zelenski'nin açıklamasından sonra.
E, tabii bu e, önemli bir gelişme. iki bin yirmi beş yılı içerisinde Ukrayna sorununun çözümü konusunda üst üste adımlar geldi ve bunların hepsinde de sorunun kalıcı olacak, e, çözülmesine çok yakın olunduğu söylendi ama hiçbirinde de, e, somut bir, e, adım sağlanamadı. Biliyorsunuz Trump'ın göreve gelmesi süreci sonrasında Trump bu meseleyi Putin'le çözebileceğini söylemişti. Ama gerek Alaska zirvesi gerekse işte Budapeşte'de gerçekleşeceği planlanan ama sonrasında iptal edilen zirveyle biz gördük ki bu mümkün olmadı. Şimdi Budapeşte zirvesinin gerçekleşmemiş olması, e, sonrasında Ukrayna'nın, e, tekrar, e, müzakere sürecini yoğunlaştırmaya yönelik arayışları var. E, bunu Zelenski'nin kişisel tavrındaki değişim olarak da görebiliriz. Siz, e, tabloyu, e, Avrupa liderleriyle açtınız ama aslında Zelenski'nin ilk Beyaz Saray'a gidişini hatırlarsak, Beyaz Saray'da Trump'la yaşadığı gerilimi, başta işte giydiği takım elbise olmak üzere her konuda eleştiriye uğrayıp tırnak içinde azarlanarak Beyaz Saray'dan gönderildiğini görmüştük. Ve bundan sonrası gelişmelerde tekrar işte Amerika ile, e, Ukrayna'nın arası düzeldi. E, Ukrayna Amerika'ya bir takım taahhütlerde bulundu, Amerika'da güvenlik taahhütlerinde bulundu ve süreci çözme konusunda Ukrayna'nın biz artık daha istekli olduğunu görüyoruz. Yani Ukrayna'nın, e, bir ateşkese ihtiyacı daha yüksek ve bu konuda Zelenski de daha somut adımlar atıyor.
Hı hı.
E, ancak işte bu Budapeşte zirvesinin gerçekleşmemesi, yani Putin'in işte, e, ta-, e, taleplerini geri çekmeden Budapeşte'ye gitmesini kabul etmemesi ve bu taleplerin de karşılanamayacak durumda olması nedeniyle sonrasında, e, ateşkes konusunda Zelenski yeniden bir böyle, e, diplomatik adım başlattı ve tabii Türkiye'nin rolü burada çok önemli.
Hı hı.
Biz hani bu süreci izledik ama biz şunu da görüyoruz ki Türkiye'nin dışlandığı süreçlerde aslında somut adımlar alınamıyor. Ama Türkiye'nin arabuluculuğuyla yürütülen süreçlerde buna işte ele alacağızdır. E, esir takası dahil olmak üzere işte tahıl koridorunun yeniden açılması gibi. Evet, e, savaşın sona erdirilebilmesi daha büyük bir mesele. E, o, o, ama bunun dışında o yolda giden öncelikle iyi niyet adımlarının atılması gerekiyor. Yani taraflar arasında yeniden karşılıklı güvenin tesis edilmesi gerekiyor ve bu noktada her iki tarafın da Türkiye'nin rolüne çok güvendiğini ve Türkiye'nin işte arabulucu ülke olarak da dünya genelinde hem Birleşmiş Milletler nezdinde öne çıktığını görüyoruz.
Hı hı.
Bu noktada te-, Zelenski'nin tekrar Türkiye'ye gelmesi tesadüf değil. Hatta bu ziyarete işte Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu bölge temsilcisinin de eşlik edecek olması tesadüf değil.
Evet.
E, taraflar tabii ki Ukrayna sorunu konusunda, e, en azından ateşkes konusunda, çatışmalara ara verilmesi konusunda bir adım atılmasını sağlamak ister ve son dönemde Rusya'nın yeniden e, saldırılarına başlamış olması Ukrayna'nın bu konuda daha da hızlı bir mekik diplomasisi yürütmesine neden oluyor.
Hı hı.
Yani Ukrayna üzerindeki baskı giderek artıyor. E, Putin de bu, bu baskıyı arttırarak aslında işte süreçteki taleplerini karşılanmasını sağlamaya yönelik hamleler izliyor. Siz de tabloda belirttiniz. E, Moskova'dan da açıklama geldi. Biz müzakere masasına dönmeye, oturmaya hazırız diye.
Evet.
Bu tabii altı doldurulmamış bir şey. Yani bunu şu şekilde yapabiliriz, şurada yapabiliriz tarzı bir şey yok.
Hı hı.
Çok her zaman olduğu gibi ucu açık. Ama e, evet, Ukrayna üzerindeki baskı giderek artıyor ve Ukrayna'nın e, ateşkes sağlama konusunda destek bulabileceği, en azından işte Rusya ile görüşmelerde elini güçlendirebileceği ülkelerden biri. E, Türkiye ve mevcut olan İstanbul Anlaşmalarının yeniden e, harekete geçirilmesi konusunda Türkiye'nin e, bir rol almasıyla birlikte biz iki bin yirmi beş yılı sona ermeden önce yeniden e, geçici de olsa bir ateşkes tablosunu görmeye yaklaşıyoruz diye düşünüyorum ben.
Peki. Peki. E, Sayın Özcan, e, siz ne dersiniz? Yani Avrupalı liderlerin Amerika Birleşik Devletleri'nin birçok denemesine rağmen A B D'nin Orta Doğu temsilcisinin de Türkiye'ye Zelenski ile birlikte gelecek olması artık bu çözümün sadece Türkiye'de gerçekleşeceğinin kabulü anlamına mı gel- geliyor? Bir de e, Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan da iki gün önce e, Rusya-Ukrayna Savaşı'nın artık sona gelindiğini ve bir e, ateşkes durumunun olabileceğini ifade etti. Böyle bir e, öngörüyle birlikte artık somut adımları görür müyüz? Ne dersiniz?
Hı hı. Şimdi Hamza Bey, Sayın Hakan Fidan zaten burada yıpratma savaşına döndüğünü söylemişti. Kesinlikle o şekilde bir tablo karşımıza çıkıyor. Yani bu sadece aktörler anlamında, yani e, Rusya ve Ukrayna anlamında değil. Aynı zamanda bölge içerisinde ve Afro-Avrasya coğrafyasında her bir aktör için son derece zorlu bir süreç haline geldi.
Hı hı.
E, bunun en temel nedeni bireylerin milyonlarca insanın yerinden edilmesi, yine binlerce insanın hem cephede hem de o saldırılar ekseninde hayatını kaybetmesinin yanı sıra Türkiye'nin girişimiyle aslında küresel bir gıda krizinin önlendiği tahıl girişimi koridoru gibi adımlarla biz neleri görmüş olduk, ne kadar geniş bir alana yayılabilecek sonuçları olduğunu görmüş olduk.
Hı hı.
Yani bu noktada Türkiye iki bin yirmi ikide başlayan, Şubat ayında başlayan bu savaşın en başında masayı kurup dedi ki aktörlere, gelin bu savaş, bu çatışma daha derinleşmeden sona ersin. Ama biz tarafların uzlaşmadığını, İngiltere'nin tıpkı on dokuzuncu yüzyılda var olan o büyük oyunun farklı versiyonunu yirmi birinci yüzyılda taşıdığını gördük ve o masa devrildi. Ama Türkiye masayı yeniden kurmak için uğraşıyor. Bunun en temel nedeni de burada taraflar arasında eğer bu kadar derin tarihsel geçmişiyle okunması gereken bir sorun neticesinde savaş varsa bunun Trump'ın belirttiği gibi yirmi dört saat içerisinde bitmeyeceği gerçek.
Hı hı.
Türkiye bunu gördü. Şimdi Zelenski'nin e, Türkiye'ye beşinci ziyareti olacak ve bu yıl içerisinde üçüncü ziyaretini görmüş oluyoruz.
Evet.
Burada birkaç konuya değinmek gerekiyor. Az önce hocam da belirtti zaten. E, buradaki belki en dikkat çeken konulardan bir tanesi Türkiye'nin arabuluculuğun yanı sıra Zelenski'nin artık sistem içerisinde e, o masada kendisini koruyacak aktörlere ihtiyacı olması. Keza Fransa, İspanya, Türkiye hattında aslında bir mini tur düzenlediğini de görmek gerekiyor ve bunun en temel nedeni e, Ukrayna'nın kendini savunma için e, hava savunma sistemine, dronlara, e, uçaklara, füzelere ihtiyacı olması.
Hı hı. Evet.
Fransa ve İspanya duraklarında biz bunları gördük aslında. Türkiye'de ne görecek? Türkiye'de bölge içerisinde bir koruyuculuk. Yani Türkiye'nin o masada bulunmasının temel amacı hem Ukrayna'nın e, yaklaşımlarını dinlemek hem de Rusya'nın yaklaşımlarını dinleyerek güvenlik garantilerini tarafların arabuluculuk sistemi üzerinden eşit, hakkaniyetli ve uluslararası hukuka uygun şekilde vermelerini sağlayabilmek. Yani bizim temel amacımız zaten bu. Ama Rusya'nın özellikle son dönemde Pokrovsk üzerinde ilerlemesi son derece düşündürücü.
Hı hı. Evet.
Neden Rusya bir anda e, masaya geri dönmek istedi? Bence bunu ayrıca bir başlıkla sorgulamak gerekiyor. Çünkü ne olursa olsun Rusya sahada ya da işte cephede yavaş ilerliyor olsa da Hamza Bey e, geri adım atmadan ilerlemeye odaklanmış durumda. Yani bugün Pokrovsk'un düşmesi demek e, Ukrayna'nın elinde lojistik kilit noktası bir bölgenin düşmesi demek ve bu da Ukrayna'nın elini tamamen güçsüzleştirecek.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri'nden beklediği desteği almadığı gibi Avrupalı aktörler de özellikle Almanya'dan, Merz'den gelen son açıklamaya bakacak olursak on sekiz yirmi iki yaş arası Ukraynalı erkeklerin yurt dışı seyahatine izin verildiği için Almanya'dan eleştiri aldı Zelenski. Neden? Çünkü bu gençler ülkelerinde kalıp cephede olsalar savaşa katılırlar minvalinde bir eleştiri geldi.
Hı hı.
Ama Ukrayna'da sadece cepheden kaçmaya da gençlerin yurt dışına kaçması değil, bir yandan da e, maalesef ki yolsuzluk endeksi içerisinde de baktığımızda yüz beş yüz altıncı sıralarda olduğu bir gerçek var.
Evet.
Yani savaş bu toprakları tamamen bitiriyor ve burada eğer bu savaş bir ateşkesle sonlanmazsa maalesef ki çok daha derin etkileri olacak.
Hı hı. Yolsuzluk iddiaları da tabii ilk defa ortaya çıkmadı. Tekrar gün yüzüne geldi.
Tabii.
O konuya da gelecektim ama daha önceki kabine değişikliğinin bir sebebi de bu iddialardı. E, Azime Hocam'a döneyim. Bu konulara tekrar döneceğiz e, Merve Hocam. E, Sayın Telli Hocam, e, şimdi e, Pokrovsk'u hatırlattı Merve Suna Hanım da. E, ve burası aslında Donetsk'te sanırım o e, Rusya'nın istediği e, tamamlamayı, nihai hedefini sağlıyor gibi de yorumlandı. E, çünkü Putin de hedefler gerçekleştikten sonra görüşülür demişti e, Trump'a yönelik cevabında. E, ne olacak e, buradaki ilerleme, Rusya'nın ilerlemesi sonrası Pokrovsk'ta alınırsa Rusya ben istediğimi elde ettim, şimdi anlaşalım mı diyecek. on üç Kasım'daki o ifade, o çağrı da aslında e, buna yönelik miydi?
Eee, Rusya'nın tabii, eee, bunu söyleyebilmesi için, eee, gelişmeleri görmek gerekir.
Hı hı.
Eğer gelişmeler Rusya'nın hem sahada hem de dünya kamuoyunun, ııı, ııı, tepkisine rağmen ilerlemesine uyumlu olursa tabii ki, eee, Putin'in aklındaki saldırı planının çok daha geniş olduğunu biliyoruz. Şu anda işte bir Doğu Ukrayna ile ilgili daraltılmış bir hedeften ve Kırım'ın bağımsızlığını pekiştirecek bir hedeften bahsediyor.
Hı hı.
Ama koşullar tabii ki değişir ve Rusya açısından olumlu koşullar ortaya çıkarsa Rusya o kadar da saldırılarını durduracak bir ülke değil. Tabii ki Rusya'nın bu müzakere
Daha fazlasını ister diyorsunuz.
ister çünkü somut olarak hedefleri henüz gerçekleşmedi. Bir kere temel mesele, e, ana temel mesele toprak elde etmek değildi. Ana temel mesele Ukrayna'nın Batı e, dünyasıyla kurmaya çalıştığı ittifak ilişkisini sona erdirmekti. Ama Rusya'nın beklentisinin tam tersi bir sürece dönmüş oldu. Evet, Ukrayna NATO'nun bir parçası haline gelemedi, gele, gelmeyecek. Bu belli bir şey. E, Avrupa Birliği'nin içerisinde de yer alması çok zor ama yine de Batı'nın tüm desteğini sağlamış oldu ve bundan sonraki süreçte de, yani eğer Ukrayna parçalanırsa da e, bu yine desteğin devam edeceğini görüyoruz ve Rusya için jeopolitik tehdit, en önemli tehdit buradan geliyor. Yani Ukrayna'nın Batı güdümündeki bir yönetim içerisinde olması. E, bu noktada e, e, asıl hedeflerinden biri bu.
Hı hı.
E, bu sadece Zelenski yönetimiyle ilgili değil ama tabii ki biliyoruz ki Putin yönetimi Zelenski'nin de e, ve ekibinin de değişmesinden yana ve daha Rus yanlısı, Rus güdümünde bir Ukrayna planı var. Yani sadece toprakları kontrol etmek yeterli değil.
Evet.
Zaten Rusya büyüklüğünde bir ülke açısından konuya yaklaşırsak bu toprakları işgal etmesi de gerekmeyebilirdi. Zaten bu operasyonu başka şekillerde de yürütebilirdi. Eğer ama koşullar tersi yönde olursa, yani işte yaptırımlar ki bunlar etkili değil ama diyelim ki etkili hale gelirse, dünya kamuoyunun tepkisi artarsa ya da Ukrayna'nın yürüttüğü askeri saldırılarda Rusya'nın da çok ciddi kayıpları söz konusu olursa tabii ki mevcut konjektürde Rusya görüşme masasına dönmeye. Masaya dönmek tabii ki anlaşma anlamına gelmiyor biliyorsunuz.
Evet.
O uzunca bir süreç haline alabilir. Dönmeye hazır olabilir. Yine ben on üç Kasım'daki açıklamayı e, stratejik bir açıklama olarak okuyorum. Çünkü bunu sıklıkla e, Moskova yapıyor.
Hı hı. Evet.
Burada e, gösterilen şey de şu: biz aslında hep hazırız görüşmeye ama Ukrayna bir türlü bu görüşmelere yanaşmıyor veyahut da görüşmelerde adım atmıyor, görüşmelerin ilerlemesini desteklemiyor. Yani Ukrayna'ya yönelik hem e, sahada askeri mücadelesini devam ederken hem de uluslararası kamuoyunda diplomatik bir baskı oluşturmak için, yani biz müzakereden kaçan ya da müzakereleri zorlaştıran taraf değiliz anlamında da belirli dönemlerde bu açıklamaları Moskova yapıyor. Ben de az önce belirttiğim gibi yani bu açıklamaların yapılması güzel ama sonrasında bu açıklamayı destekleyici hiçbir somut adımı biz e, yani Moskova tarafından görmüyoruz.
Evet.
Yani genelde şu anda söylem düzeyinde kalıyor.
E, tabii konjektürel olarak, dönemsel olarak da yıl sonuna geliyoruz e, ve Batı dünyasında biliyorsunuz bir Noel e, hazırlığı var ve her iki taraf için de önemli bir tarih. Geçtiğimiz e, yıllarda da Noel döneminde ateşkes söz konusu olmuştu. Hatta Putin bunu Ukrayna halkına bir armağanımızdır, ateşkes yapıyoruz, esirleri serbest bırakıyoruz şeklinde açıklamıştı. Dönemsel olarak da yine e, yani her iki tarafın kendi kamuoyunda en azından işte Noel e, arifesinde ya da Noel döneminde bir ateşkes sağlanması ve esirlerin takas edilmesi yönünde de önemli bir beklenti var. Bu anlamda tabii ki Rusya da kendi esirlerini geri almak isteyecekti. Bu açıdan da şu yaklaşan dönem içerisinde tekrar bu müzakerelerin yoğunlaşmış olmasının etkisi vardır diye.
Evet. Geçici bir ateşkes olabilir belki diyoruz Osman. Ee, Sayın Özcan, şimdi siz de ifade ettiğiniz gibi Fransa'dan alınan uçaklar, alınacak olanlar yüz Rafale uçak için bir anlaşma e, söz konusuydu ya da niyet vardı diyelim. E, bu durumda e, Rusya'ya karşı elimi güçlendiriyorum diyerek masaya çekme yönünde ikna edici bir çaba olarak, bir hamle olarak mı görülür? Ne dersiniz? İspanya'dan ve Yunanistan'dan e, ne, ne elde etti Zelensky ayrıca?
Hı hı. Şimdi e, biz e, Ukrayna'nın özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden döneminden ne kadar farklı bir gerçeklikle karşılaştığını görüyoruz Trump döneminde.
Hı hı.
Oval Office'teki azarlama sürecinden başlayarak zaten e, Amerika Birleşik Devletleri yeni döneminde Ukrayna'ya olan desteği vermeyeceğini, eğer destek istiyorsa karşılığını ödemesi gerektiğini söylemişti. Hatta Nadir Toprak Elementleri Anlaşması, sonrasında NATO'daki üyelerin ya da Avrupalı aktörlerin e, parayı ödeyerek Amerika Birleşik Devletleri'nden silah alması gerektiğine dair bir çerçeve karşımıza çıktı.
Evet.
An itibariyle şunu okumak gerekiyor. Fransa ve İspanya'dan elde edilmek istenen bu işte Rafale uçakları başta olmak üzere İHA'lar ve savunma, hava savunma sistemlerinin temel yaklaşımı uzun vadeden ziyade bence kısa süre içerisinde en azından sahada Ukrayna'nın elini güçlendirebilmek.
Hı hı.
Çünkü uzun vadeli bir hava gücü modernizasyonunun çok da mümkün olmadığını görüyoruz.
Evet.
Keza İspanya yine aynı şekilde bir yardım paketi olacağını açıklamıştı ve burada hava savunma sistemleri ve füze temininin hangi bağlamlarda olacağını net olarak e, öngörmek çok zor. Fakat İspanya'nın burada yapacağı yardımlar yine dediğim gibi uzun vadeden ziyade daha böyle kısa bağlamda okumamız gereken, Rusya'nın en azından ilerleyişini durdurabilmek için Ukrayna'nın elini güçlendirecek ve bu kışı atlatmasında e, ona destek olacak teçhizatlar olacaktır. Ama sadece Fransa ve İspanya yeterli mi? Tabii ki de değil. Almanya başta olmak üzere pek çok aktörden de ihtiyaçları olduğunu ve görüşme taleplerinin olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
E, Türkiye zaten Bayraktar'la birlikte özellikle burada e, uzun süredir e, etki eden bir aktördü. Ama Türkiye'den sadece hani savunma sistemi noktasında değil, aynı zamanda masada denge, masada adalet arayışında olan bir aktör Zelensky.
Evet.
E, hemen şu görüntüyü hatırlatmak istiyorum.
Hı hı.
Oval Office'te e, herkesin hatırladığı gibi o azarı işittikten sonra Zelensky bir devlet başkanı olarak çok büyük bir fecaat zaten. E, Sayın Erdoğan'la olan o şemsiyenin altındaki görüntü vardı. İşte Türkiye bu güvenliği sağlıyor.
Hı hı.
Bu açıdan Ukrayna'nın ihtiyacı olan zaten masada da güçlü olabilmek. Sahada güçlü olma konusunda hani böyle çok objektif olarak baktığımızda real politiğe bugün Ukrayna'nın beşte birinin işgal altında görüyoruz. Ama masada bir şekilde Ukrayna'nın e, kendi haklarını, toprak bütünlüğünü sağlaması noktasında hareket edilmesi son derece değerli. Ama hemen şunu da eklemek gerekiyor. İstanbul'da kurulacak masadan bir barış çıkar mı? Yakın zamanda Hamza Bey bunun çıkması çok zor. Ama bir ateşkesle birlikte biz, yani pek çok kişi şunu düşünüyordur. E, dondurulmuş bir çatışma alanı çıkacak. Tabii bu dondurulmuş çatışma alanı tıpkı e, bugün gördüğümüz gibi e, Avrasya bölgesi içerisinde her daim patlamaya hazır noktalardan biri haline gelecek ama tarafların en azından e, hani rehine takası süreci için bile bir araya gelip birbiriyle konuşacak bir noktada ortak paydada buluşmaları son derece değerli.
Hı hı.
E, bu ateşkes çağrılarının yapılması işte Rusya'nın gerçekten hani sahada böyle istediklerini alma noktasında ilerlediği bir düzlemde, Ukrayna'nın ise e, gittikçe zorlaştığı bir Avrupa ve Amerika desteğini ihtiyacı olduğu dönemde yeniden karşımıza çıktı. Yoksa biz yaz aylarında e, arabuluculuk masasının e, gayet hızlı bir şekilde ilerleyeceğini görüyorduk ama işte belli kırılmalar ki bence buradaki en önemli kırılma Alaska'da yapılan e, zirveydi.
Hı hı.
O zirve sonrasında biz e, sistemde değişimleri gördük. Şimdi neden geri döndüler? E, Trump da biraz e, Putin'le e, özellikle Budapeşte'deki görüşme gerçekleşmeyince ya da istediklerini alamayınca biraz daha küsme politikasını bizim karşımıza çıkardı. E şimdi Zelenski'nin gerçekleştirdiği bu tür sadece hava savunma sistemi ya da sahada elini güçlendirme noktasında değil, dediğim gibi masadaki pozisyonu da güçlendirebilme açısından önemli. Çünkü daha öncesinde e, Trump ve Putin'in bir araya geldiği görüşmelerin her birinde Zelenski ve Ukrayna'nın masada olması gerekirken biz maalesef ki hep bunu söylüyoruz, menüye alınmış bir Ukrayna vardı bizim karşımızda.
Evet. E, peki e, Sayın e, Telli, yani bir müzakere durumu, bir anlaşma durumu olursa bu iki bin yirmi ikideki Türkiye'nin arabuluculuğu dönemindeki gibi bir bozulmaya yönelik Avrupa'dan bu anlamda e, farklı bir baskı e, Kiev yönetimine, Zelenski'ye gelir mi? Ne dersiniz? Böyle bir ihtimal var mı? Yoksa zaten geçici bir anlaşma olur ya da Ukrayna'nın kışı atlatmasına yönelik destek veriliyor. E, Zelenski de Avrupa ne istiyorsa onu isteyecek. Bu şekilde Türkiye'den talepleri olacak arabuluculuk yönünde mi dersiniz?
Ya şimdi tabii iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi beşi kıyasladığımızda e, taraflar açısından çok şeyin değiştiğini görüyoruz.
Evet.
E, bir kere iki bin yirmi ikide bu savaş patlak verdiğinde kimsenin, e, hiçbir tarafın bu kadar uzun bir süreç beklentisi yoktu.
Evet.
Ve bunun etkileri de öngörülememişti ve o süreçte Avrupa Birliği ya da Avrupa ülkeleri diyelim, birlik özelinde değil, Avrupa ülkeleri Türkiye'nin e, bu süreçte üstlendiği rolden evet rahatsız olmuşlardı. Bunu bölgesel olarak e, güç dengelerinin değişmesi yönünde gördükleri e, ve bu noktada da Türkiye'nin tarafsızlığını da eleştirmişlerdi. Yani doğrudan işte Ukrayna'yı tara- e, desteklemesini beklemişlerdi ama Türkiye en başından itibaren tutarlı bir çizgide ilerledi ve bugün de aynı yerde.
Hı hı.
Ama Avrupa Birliği için aynı şeyi söylemek mümkün değil. Avrupa ülkeleri en başta çok yüksek destek açıklamaları yaptılar ama zaman içerisinde diğer işte dünyada yaşanılan gelişmelerle birlikte bu destek açıklamaları yavaş yavaş yerini başka söylemlere ve artık geldiğimiz noktada Ukrayna'ya ve Zelenski'ye yönelik doğrudan eleştirilere döndü ki bu Avrupa ülkelerinden bu şekilde biz açıklamalar duymuyorduk.
Hı hı.
Amerika'da Trump'la birlikte böyle bir süreç başlamıştı ama Avrupa, Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa'nın Ukrayna'ya yönelik desteğinden ayrışmış olması, daha farklı bir politika izlemesi Avrupa ülkelerinin elini de sıkıştırdı.
Evet.
E, bunun dışında tabii ki Avrupa ülkelerinin e, ajandalarında bu üç yıl içerisinde çok değişiklikler yaşandı ve kendi hem iç siyasetleriyle ilgili çoğu ülkede bu işte yönetim değişti ya da yönetim baskı altında kaldı. Ekonomik olarak e, bir takım problemlerle baş etmeye çalışıyorlar ve Ukrayna Savaşı'na destek vermekte, Ukrayna'ya destek vermekte zorlanıyorlar. Bu noktadan sonra tabii ki Türkiye'nin bu mevcut tavrını koruyor olması ve bir işte masa kurulacaksa herkesin kabul ettiği, Birleşmiş Milletler'in de desteklediği bir ülke olması artık Avrupa ülkelerinden büyük bir memnuniyetle karşılanıyor.
Hı hı.
Biz bunu aslında Filistin sürecinde de gördük.
Hı hı.
Biliyorsunuz Avrupalı liderler tek tek Türkiye'nin arabuluculuğu için Türkiye'ye teşekkür ettiler. Şu anki süreçte de artık aynı şekilde başta Almanya olmak üzere herkes Türkiye'nin bu süreçte yürüttüğü e, eforu, çabayı, katkıyı, çünkü bu e, tarafsız ve ulus...
Suriye meselesinde de keza değil mi? Rus.
Aynen, evet, doğru, e, eklenebilir. Aynı şekilde yani artık Türkiye ile aynı çizgiye geldiler. Türkiye buradan şu anda rolünden çekilse, yani bu pozisyonu korumak istemese eminim ilk tepki Avrupa ülkelerinden gelecektir ve tekrar Türkiye'nin bu misyonu üstlenmesi yönünde çaba göstermeye başlayacaklardır.
Hı hı.
Yani bu burada tabii işte Zelenski'nin işte Fransa'yı, İspanya'yı ziyaret ederek Türkiye'ye gelmesi sürecini de görüyoruz. Yani evet, onlarla da görüşüyor, onlarla da tabii ki bu süreçler paylaşılıyor ve oralardan da hani Türkiye'nin rolüyle ilgili bir eleştiri yok.
Hı hı. Peki.
Öte taraftan Rusya ile Türkiye kadar doğrudan iletişim kurabilecek artık bir Avrupa ülkesi yok. Yani Putin'in ile Trump arasındaki ilişkinin kişiselliğinden bir tarafa, burada iki taraf arasında yürüyen bir diyalog var.
Evet.
Bu anlamda Türkiye'nin rolü Avrupa için şu anda hiç olmadığı kadar kıymetli.
Evet, peki. Sayın Özcan, siz ne dersiniz? Avrupa üç sene önceki gibi düşünmüyor mu artık? Ee, tam tersine Türkiye'nin bu meseleyi de çözmesini mi ister?
Hı hı. Yani şimdi Avrupa'nın üç sene önceki Avrupa yaklaşımı olmadığını hepimiz görüyoruz. Çünkü Hamza Bey en fazla belki de etkilenen bölge Avrupa oldu.
Tabii. Evet.
Ya şöyle söyleyelim, yaptırımların en fazla vurduğu bölge Avrupa ülkeleriydi ve Almanya'da e, otomotiv sektörünün içinde bulunduğu durumdan tutalım da enerji alımında, elektrik üretiminde ne kadar zorlandıklarını gördük. Hatta iki bin yirmi dört verileri içerisinde Avrupalı aktörlerin e, enerji alımına harcadıkları meblağ yirmi bir milyar euro civarında, Ukrayna'ya yapılan e, yardım on dokuz milyar euro civarında. Şimdi aradaki farkı biz ne kadar yüksek olduğunu görüyoruz. Avrupa sadece savaş maliyetini yüklenmedi. Avrupa enerji maliyetini de yüklendi. E şimdi bu durumda Avrupa'nın Ukrayna üzerinden devam ettirdiği bu vekil savaşın, dolaylı savaşın kazananı var mı?
Hı hı.
Kesinlikle yok. Bir can bile hayatını kaybetse biz bu savaşın kazananı olduğunu zaten söyleyemeyiz. Ama Avrupa maalesef ki işi yokuşa sürerek daha da böyle e, öteki söylemleri, güvenlik ikilemleri yaratarak ilerlediği için e, bu biz bugün hala bu masanın tam anlamıyla kurulup buradan aktörlerin e, bir en azından ateşkes sürecine evrilebilecek temennilerle ayrılmadığını da görüyoruz.
Hı hı.
Yani sistemde çok büyük bir sıkışma var. Bu sıkışmayı Avrupalı ülkeler çözmek içinse daha böyle barışçıl yaklaşmaları gerekirken Ukrayna üzerinden sonraki saldırı durağının Avrupa olacağı endişeleriyle hareket ediyorlar.
Evet.
E şimdi NATO kapsamında güvenlik harcamalarının, savunma harcamalarının yüzde beş oranına çıkarılması, Avrupalı aktörlerin her birinin, mesela Almanya'da askerlik sistemiyle alakalı çok büyük değişimler karşımıza çıkıyor. Savunma sanayi alanına e, yüklenen yeni harcama alanlarıyla refah devletinin küçülmeye başlayacağını göreceğiz.
Hı hı.
Eğitime ayrılan, işte sağlığa ayrılan her bir kalem daha da kısılacak. Peki bu durum ne olacak? Biz bunu Birinci Dünya Savaşı ya da İkinci Dünya Savaşı öncesinde zaten gördük. Şimdi aynı döneme geri dönerek ilerlemek mi, yoksa daha barışçıl şekilde hareket etmek mi? Avrupa burada bu ince çizgiyi çok net bir şekilde aştı ve artık muğlak bir tablo karşımızda. Yani zaten hani Rusya'nın bir Napolyon, bir Hitler travması var. Neticede Rusya bugün Ukrayna'yı kırmızı çizgi ilan ettiyse, Belarus'u kırmızı çizgi ilan ettiyse bu iki travmadan dolayı geçmişte pek çok işte ne diyelim imparator ya da büyük e, güç olma e, bağlamında hareket eden devlet Rusya topraklarına ilerlerken bu devletler bu topraklar üzerinden ilerledi.
Evet.
Şimdi Rusya ile birlikte bu güvenlik ikilemini yeniden yaratmak mı yoksa daha işbirliği üzerinden bir masa kurmak mı? İşte Türkiye aslında bunun endişesiyle hareket eden bir aktör ve her tarafa, yani sadece Rusya Ukrayna'ya değil, Amerika Birleşik Devletleri de olsa ya da Avrupalı aktörler, NATO üyelerinin her biri de olsa her birine eşit yaklaşımla hareket ediyoruz ki bu masadan bir sonuç çıksın. Aksi durumda bu masadan zaten sonuç savaş olarak çıkıyor sürekli.
Peki. Çok teşekkür ediyorum hocam katılımlarınız için. Doçent Doktor Merve Suna Özcan. Çok sağ olun hocam.
İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum ben de.
Teşekkürler.
İyi yayınlar.
Doçent Doktor Azime Telli. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun.